Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber burada işte bu arkadaşla beraber bir keşif yapacağız. Bu kedileri oynatmak için şöyle bir ışık bakın. Böyle ışık. Böyle yaptığımızda böyle bir ışık. Böyle. Ben onu seçeceğim. Mor. Güzel. Ya da şu olsun. Heh, tamam böyle daha iyi. Böyle arkadaşlar bunu satın aldım. Daha iyi görmek için. Çünkü karanlıkta bakın hiçbir şey göremezsiniz. Ama bu ışıkla harika görebilirsiniz. Bu da ta şuraya kadar gidiyor. Bakın ta şuraya kadar gidiyor. Harika bir ışık almanızı tavsiye ederim. Kedileri oyuna getirmek açısından da çok güzel bir araç. Bakın ta karşıya kadar gidiyor, vay canına. Şimdi arkadaşlar araştırmaya başlayalım. Önce ben şuradan başlamak istiyorum. Bakalım. Arkadaşlar çok korkunç bir şey gördüm. Ay. Bakalım. Little building. This is my house. And this is I am yanlış. Tamam bakalım. Işığımız hani? Heh. Bazen bitiyor da. Arkadaşlar aramaya biraz da şuradan devam edelim diyorum. Çünkü şurada bakın şu kırmızı ışıkta gösterdiğim yer var ya, şurası. İşte orası çok tehlikeli bir yer. Orada ben birçok kez örümcekler bir şeyler gördüm.
Bakın. O ne? Ya tarantula da orada gibi bir ömrümde gördüm ya. Neyse. Bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar. Şu... Kaçın, kaçın, kaçın. Düşmanlar geldi. Düşmanlar. Kaçın komşular. Düşmanlar geldi. Kaçın. Tamam. Arkadaşlar şu ışıkla gösterdiğim şey var ya. Durun kapatayım. Heh. İşte mor ışık. Değil tabii ki de kırmızı. Şöyle. Şu kırmızıyla gösterdiğim ağaçta ben bir kere bir tarantula görmüştüm. Burası Afrika'da bir ilçe. Siteler Cumhuriyeti ilçesi. Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar. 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 Şunlara bakın. Şu kırmızı ışıkla gösterdiklerime bakın. Düş. Arkadaşlar onlar İzmirlilerden. Yani bizim düşmanlarımız. Neyse. Uzattım çok. Araştırmamıza devam edelim. Işığı açayım hatta ben. Öbürü nerede? Heh. Bakalım.
Arkadaşlar şurada da insanlar var. Bakın. Kırmızı ışıkla gösterdiklerim. Bakın. Şunlar. Bakın. Bunlar kırmızı ışıkla gösterdiklerim bir düşman. Tamam, tamam. Şimdi arkadaşlar Samalna bölgesi olan, evet, bu bölgeye gireceğiz. Le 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 ulaşacağız le le le. Şimdi le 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 le. Ağaçlarda bir şey var mı bakmak istiyorum. Genellikle çünkü bu tür yerlerde ağaç. Arkadaşlar vahşi bir kaplan gördüm. Geliyor, geliyor, kaç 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 kaç. Arkadaşlar eğer ben bir kırmızı ışık sinyali yaparsam çok acil yardım lazım demek. Kaplan, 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 kaplan. Hani yok. Orada kaçın. Kaçın, kaçın.